Selam tatlım, hoş geldin. Tatlım, yetersiz bakiye ne durumda? Yetersiz bakiye kendine <coughs> elhamdülillah çok şükür. Özür dilerim. Kendine şu aralar iyi bir haber almayı bekliyor. Sizden. Sizinle bir şeyler için uğraşıya girmiş. Uğraşıya girmiş veyahut da girmek istiyor. Yani sizinle düzgün bir şekilde anlaşmaya çalışıyor. Çalışmak istiyor daha doğrusu. Sizinle başka bir kadın daha var. Başka bir kadın, başka bir enerji daha var. Bununla da bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Bununla da bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Neyi ediyor acaba halletmeye çalışıyor? Evet, sizinle haberleşmek istiyor. Çünkü bir sıkıntıda. Bu sıkıntıdan çıkmak için bu sizinle konuşmak istediği olabilir. Sizinle iletişime geçmek istediği olabilir. Evet. Ama size nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Çünkü size çok kötülük yapmış. Nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Size çok kötülük yapmış. Farklı farklı insanlar almış hayatına ve sizin arkanızdan çok çok işler çevirmiş. Evet, yenilemek istiyor. Bunları kalbinden atmak istiyor. Bir şeyleri düzeltmek istiyor. Belki de vicdan azabı çekiyor. Bu başka bir kadın var dedim ya. Başka bir kadın, başka bir erkek, siz kendinize çevirin, tamam mı? Eşcinsel de olabilir. <clears throat> Bununla yaptığı şey doğru olmadığını, yani bir yere gidemediğini, bütün hayallerin kırıldığını gösteriyor. Doğru olmadığını. Tekrardan sizinle bir uzlaşmaya girmek isteyebilir. Evet, tekrardan bir sizinle bir uzlaşmaya girebilir. Yeniden anlaşmaya girmek istediği olabilir. Anlaşma. Eğer ki sizin bir mahkemeniz varsa, anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız, bakın ortada başka kişiler de olabilir. Yani bu ne olabilir? Hakim olabilir, avukat olabilir, mahkeme olabilir. Okey. Burada yeniden düzenleme yapmak isteyebilir. O adalete güvenmek isteyebilir. Sizinle anlaşmaya girebilir. Şu aralar çok sıkıntıda kendisi. Evet, büyük bir değişim olacağından düşünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, ilahi adalet çalışmış, çalışmış, vicdan azabı çekiyor.
Vicdan azabı çekiyor diyebiliriz. Evet, bir uzlaşmaya <clears throat> ne kadar size onursuz, gurursuz veyahut da e, nasıl söyleyeyim, onursuz, gurursuz demeyeyim de, yani ne kadar size böyle yüksekten de burnu havada gelse yine de içten içe vicdan azabı çektiği gözüküyor. Ve bütün çabalarının boşa gideceğini düşünüyor. Okey. En büyük endişesi insan hayatına aldığı insanlar. En büyük endişesi hayatına aldığı insanlar. Hayatını çorba gibi karıştırdı, tuzladı, fazla salça döktü. <laughs> Öyle düşünün. Fazla karabiber, fazla acı biber döktü. Ne oldu? Bu acılaştı. Okey. Bütün malını, mülkünü, kariyerini kaybedeceğini biliyor. Etmiş de zaten. Hiç siz rahat olun. Evet. Ve bu mahkeme karşısında, tamam mı? Bu mahkeme karşısında sizinle bir anlaşmaya girmek isterse burada ne çıkıyor? Fakirlik. Bu ne demek arkadaşlar? Hmm. Senin için ne demek istiyor? Yerini dolduramayacağı şeyler. Yani sana yaptığı şeyler. Sana kötülük yapmış ya. Arkandan iş çevirmiş, sana kötülük yapmış, sana adil olmamış. Okey. Senin gururunla, onurunla oynamış. Senin için ne ifade ediyor bu? Senin için ne ifade edebilir? Senin için ne ifade edebilir? Sen kendine belki diyorsun ki yerini dolduramayacağı düşünen herkes tarih oldu diyorsun. Yani hiç kimse kimsenin yerini dolduramaz. Doldurabilir de. Eskisi sana çok kötülük yaptıysa yenisi sana çok güzel. Onun yaşatmadıklarını yaşatabilir. Bunu lütfen unutmayalım. Okey. Unutmayalım yani. Gerçekten öyle bir şey olabilir. Yeter ki siz bu durumda yeter ki siz bu durumda kendi içinize odaklanıp ne istediğinizin farkına varın. Şimdi ben size desem ki Yetersiz bakiye size neler yaptı? Siz bana o kadar çok kötülersiniz ki ben burada kimseyi kötülemiyorum. Ben sizin sadece bu süreçte sizinle birlikte olmak istiyorum. Sizin gözünüzü açmak istiyorum. Neleri göz ardı ettiniz, neleri görmezden geldiniz. Okey? Ee, yüzde doksan sekiz, yüzde doksan beş geri geliyor. Siz affediyorsunuz, alıyorsunuz. Ama o arada, o kavgalı olduğunuz arada geri alanlar, lütfen, lütfen hepiniz için geçerli değil bu. Geri alanlar, neleri kaçırdınız, nelere dikkat etmediniz, hangi ihanetlerle karşılaştınız, hangi kendi hatanız vardı, hangi yerde e, görmezden geldiniz? Bunları lütfen dikkate alın derim. Okey? Siz bilirsiniz geri alacak mısınız, yetersiz bakiyeyi almayacak mısınız? Dediğim gibi burada çok sıkıntılı ve anlaşma, sizinle anlaşmaya giden bir yol aramakta. Yaptıklarından belki çok pişmandır. Okey? Ama siz bunu daha iyi fark edersiniz. Okey? Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.